<laughs> Kuzucuk, dinlenmen gerekiyor. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sıradaki hasta.
Kanadım çok acıyor.
Bakalım. Aa, şurada küçük bir yara var. Birazcık krem sürelim, sonra yara bandı takacağız. Hı? Geçmiş olsun baykuş.
Teşekkür ederim. George, merdiven nerede?
İyi misin?
Boynum acıyor.
Sıradaki hasta lütfen. Aa, Peppa, ne oldu sana?
Düşmüş yataktan.
Peppa, neren acıyor?
Boynum.
Röntgen çekeceğiz. Evet. Kıpırdama Peppa.
Ben de yardım edeceğim.
Tabii ki. Tamam, Peppa'yı çıkartabiliriz.
Anne yerden çıkalım mı?
Boynun biraz incinmiş. Acıdığını söyle Peppa. Acıyor mu? Acıyor mu? Evet. Evet. Ağrı kesici biraz losyon sürerim.
Hayır.
Yardım et lütfen. Peppa, boyunluk takmalıyız. Açalım.
Teşekkür ederim. Oy oy.